Niyeyim anne?
Merhaba arkadaşlar. Sarp'la şu an oyun parkındayız.
Anne, anne, bunu e, e, bu, ah, bu yok anne.
Efendim, efendim. Efendim.
Annesi nerede bunu?
Ne koyacağız şimdi? İşte bununla oynadık biz.
Annesi.
Bak bununla oynadık. Bak hatta şöyle yapıyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Bunu bunu bir bunu içine koyacaksın. Şöyle dönder. Domates nerenin? Buranın. Buraya koyuyoruz. Bu şekilde, tamam mı? Hadi gel kaydıraklara bakalım.
Ah, ah, ah.
Hadi gel.
Gel, anne gelsene.
Buradayım zaten.
Gelsene burada.
Oradan kayamam ki ben. Gel. Gel şu merdivenlere çıkalım gel.
Anne dur.
Aa Sarp boşalmış, koş.
Anne dur, dur, dur.
Koş koş buraya gel.
Ne? Buna.
Nereye gideceğiz? Buraya mı? Hadi çık bakalım. Çık bakalım. Aa, Sarp en tepelere çıkıyor şu anda. Sarp dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Çok dikkatli olmalısın.
Baba.
Çok dikkatli olmalısın.
Baba.
Evet. Sarp şu anda babasına bay bay yapıyor.
Baba, baba.
Hadi nasıl ineceksin aşağı? Oo.
Hadi go. Go baktım.
Düştün. Oo, yine düştü Sarp.
İyi.
Hadi basket atalım mı?
Anne, ben ben oynayacağım.
Yine düştü ya.
Baba.
Basket atalım mı?
Sen de bunu.
Ver bakalım.
İlkinde bunu değil.
Atıyorum.
Hatta.
Tamam. Hadi bakalım. Oo, sıra bende. Sıra bende, atıyorum.
Anne, anne, dur.
Oo.
Hayır.
Hadi bakalım. Sıra sende.
Dur.
At bakalım. Ben de bu topumu alayım bari. Attın mı? Oo, atam. Oo. Sarp yine düştü. Yine atıyorum. Sıra bende, ben atacağım Sarp. Ben atıyorum.
Ay, atama.
Ben atıyorum. Ya. Tüh ya.
Dur diyeceğim.
Hadi. Hadi ya Sarp. Bir türlü atamadı ya. Bak şimdi ben atıyorum bak. <coughs> Ben de atamadım Sarp. Hoppa basket. Hadi gel bakalım mı? Top atalım mı? Hadi çık bakalım. Sarp yükseklere çıkmayı çok seviyor. İnanılmaz seviyor. Yükseklere çıkıp çıkıp düşmeyi çok seviyor.
Sarp buralar çok tozlu. Ay Sarp'cığım bayıldı. Sarp hadi gel. Hadi gel şu toplardan atalım mı? Çok heyecanlı. Sarp neredesin? Kaybettim seni. Aa, yine yükseklere çıkıyor Sarp. Yine yükseklere çıkıyor. Yine çıkıyor yükseklere. Vay be. Şimdi bakalım en yüksek nereye çıkacaksın? Sarp nereye çıkıyorsun sen? Ama yine düşeceksin.
Bak.
Düşeceksin yine.
Anne.
Düşüyorsun. Yardım edeyim sana. <laughs> Bum.
Anne dur.
Yine durdu. Ne oldu?
Çık yapabilmek.
Zıp zıpa binelim hadi. Hadi. Oo, Sarp ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oo, Sarp çıldırdı. Sarp. Sarp zıplıyor şu anda.
Dur.
Hadi bakalım. Top havuzuna gidelim mi?
E, e, e.
Top havuzuna gidelim mi?
Hayır.
Top havuzuna gidelim mi? Sarp. Hoppa. Hadi Sarp.
Anne bunu gitti tamam.
Yukarıya çıkalım mı?
Bunu anne.
Yukarı. Efendim anneciğim. Hı.
Bunu gitti.
Nereye?
Buraya.
Tamam olur. Ama orası zaten kapalı, oraya gitmiyoruz ki. Sarp gelsene, top atalım, top. Aa, çabuk bu topları topla hemen. Hemen bu topları topla, hemen top atalım karşıya. Korktu. <laughs> Sarp bak böyle yapacaksın. Bak ben şu topu aldım. İçine bırakıyorum. Sık bakalım. Woohoo! Bir daha. Sarp bir daha. Getir. Çabuk. Karşıya atalım olur mu? Karşıya atalım olur mu? Woohoo! Bir daha. Woohoo! Çok iyi. Bunu da al. Woohoo! Bunu da. Woohoo! En yukarıya gitti. <laughs> Korkma.
Anne ben buraya.
Gel, gel. Bunun motoru çalışınca Sarp çok acayip korkuyor.
Anne bu e, şey makina.
Efendim anneciğim. Evet makine çalışıyor ama sen korkuyorsun.
Aa,
Aa, bu ne kadar güzel bir şey. Onların içine top dolduralım mı Sarp?
ne?
Top dolduralım mı onların içine?
Hayır. Dur.
Doldurmayalım mı?
Dur.
Aa bak bir tane de burada da varmış. Aa!
Anne dur. Dur.
Durdum. Nereye gittin yine? Hadi kay. Hop. Geliyor, geliyor, geliyor.
Küçük kardeş bu anne.
Evet, küçük kaydırak. Ne yapıyorsun peki? Sarp, burada rakamlar var biliyor musun? Bu rakamları bulunca yerine yerleştiriyorsun.
Anne bir.
Mesela bu beş ya. beş nerede?
Beş.
Burada. Bu üç mesela. üç burada.
Anne.
beş burada.
Anne üç üç. Bu.
Hani bak buraya altı nerede?
Bu.
altı yerleştireceksin. Hop. Bakalım ne yerleştirecek.
Anne, anne bu.
Bakalım Sarp, Sarp neler yapıyor şimdi. Bakalım. Oo, hepsini oraya taşıdın ama. Hoppa.
Oğlum.
<laughs> Sarp bana bak. Ne yapıyorsun?
Ee, bunu yapıyor.
Hepsini yukarı mı taşıyacaksın onların? Hoppa. Bunu da yaptım. Ben de bunu yapmak istiyorum. Bu ne?
Bu anne.
Aa, bu ne biliyor musun? Bu böyle bir şey. Şöyle ortadan tutacaksın.
Anne.
Tut bunu böyle.
Şey.
Bak böyle. Buradan geçiriyorsun. Şöyle aldım bak buradan.
Anne dur.
Şöyle. Ah, kaldı orada. Hadi bakalım Sarp. Hadi top havuzuna gidelim mi?
Evet.
Haydi o zaman koşun.
Anne dur ya. Dur ya.
Top havuzuna. Yine çıkıyor. Hadi o zaman bir bay bay yap. Bay bay yap. Hoşça kal de.
Bir daha yapayım anne.
Hoşça kal de.
Hoşça kal.